Ya hadi draft devam. Draft devam, açılacak paketler var daha. Gelsin bakalım, go. Ver, güzel bir kadro istiyorum böyle sağlam. Az önce de 4-2-1 oynadık. Ben yine 4-2-1 oynamak istiyorum. İki tane OF var çünkü. İki tane OF olduğu için güzel kart atma olasılığı daha fazla. Hani Cruyff Mroyf mi aldık? Stefen'i mi alacağız? Ney bu? Sıfır kim ya? Kötü. Gel. Hadi R9 de olur. Oo, oo. 5-5. R9 dedik. Abla R9 attı. Solak. Plase var, Trickster var, Quickstep var. Bu kartın kötü olma ihtimali yok abi. İhtimal vermiyorum yani. Heh, bak Cruyff Mroyf dedik. Bak nasıl atıyor. Budur. Burası kötü geldi. Jansen'i alayım. Bu Jansen Fener'de mi oynamıştı? Aha. Küçük Bellingham geldi. Job Bellingham. Bellingham'ın kardeşi. 2005'liymiş. Bizim Bellingham kaçlı ya? Plase, sert pas, kesici. İyi lan. Gel bakalım Bellingham'ın kardeşi. Deneyelim seni. Ya şu KDB'nin atmıyorsun ya özel kartlarını. Yazıklar olsun sana. Luis Alberto gelsin. Oo. Zizou gibi ya burası. Direkt Zizou. Stoperler. Harika. O kadın kötü olamaz diye ben de aldım. Rezalet ağır. Göreceğiz. Göreceğiz. Diğer stoperimiz Hincapié mi Romero mu? Bence Romero. Anticipate'e falan var. Romero'yu alırım buradan. Sol bek. Sol bekimde Davis'imi alayım kaçayım. Aha. Bellingham'la kimya. Oo. Çok iyi lan. 3 kimya oldular. 10 numara. Evet. Kalemiz kime emanet? Şuraya bak. Bir kimya, bir kimya, bir kimya. Sen gel dayı. Daha bir kaleci tipi var, anladın mı? Böyle Oliver Kahn'a falan benziyor azıcık. Ondan dolayı aldım. Heh. Van der Sar Mederson mu? İkon kimyasıdır. Van der Sar'dır. Sağ bek kim? Bize sağ bek lazım. Stoper de lazım ama. Ne yapacağız? Neyse alalım kafayı. Stoper lazım.
Upamecano yani alınır ya burada. Yapacak bir şey yok. Lazım. Öf. Bros'un bu kartı. Aldım kaçtım şuraya koydum. Kadro şu an bile okey. Jansen'i değişebiliriz bir. Güzel kadro geldi şükür derken. Derken Aitana Bonmati. Kroos kenara. Üzgünüm kenara. Of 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 of. Di Maria. Di Maria abi. Of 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 neler oldu kadroya bir anda. Gel Francescoli. Son 5. Salah. Bizim hala stoper ihtiyacımız var mı? Yok. Sayılır. Gelirse iyi olur ama. Abi şu Felix'in keşke Tots'u gelseydi. Çok denemek istiyordum ya. Vallahi çok denemek istiyordum ya. Gel dayı. Son 2. Dembo'nun gelen kartına bak. 5 sene önceki kartı geldi. Haaland gelsin. Son pikimizde ooo. Firmino ile geçen draft oynadık. Bu da sıfır kimya alıyor ama o yüzden Firmino'yu alayım, yedekte otursun. 32, 33. Aha, 33 yaptı dayı, süper. Bellingham ortada kalsın. Bonmati de solda kalsın. Aynen bu. Bu ablaya artı 4 çeviklik eklenmiş. Güzel. 99 pace olmuş. Ama basic kimya gelmesi iyi olmuş. Bir dakika lan. Cruyff'a bakıyorduk biz. Ne oldu? Ölü top kimde var? Di Maria'da vardır herhalde. Yok mu? Kimsede ölü top yok. Free kickleri kime vereceğiz? Zidane'a verelim ya. Zidane kullanır dayım. Son draftı şey oynadım. 4-2-1 oynadım. Ama hazır gelmedi bu sefer. En son öyle olmuştu. Sağdan korner. Di Maria soldan. Yine Di Maria atsın. Penaltı Cruyff. Free kickler Zizou. Kaptanım da Zizou. Tamam. Bu küçük Belo'da bir de plase mi vardı? Yanlış mı hatırlıyorum? Mathieu stoper. Oo, büyük Belo var onda da. Leao falan filan iyi kadro.
Bu ablanın kötü olma şansı yok bak. Ben size diyorum. İhtimal yok yani. Tak. Yeşilleyemedik ki. Tak. Bitirir. Affetmez. Şavinga. Yanlış yere çıktık step over'la. Tak. Tak. Çok klassın. Çok klassın Di Maria bu. Size bir şey diyeyim mi? Bu kadroyla VL'de 20 yaparım. Orta sahalarda yerden sert pas var. İleridekilerde plase var. Bu kadroyla 20 yaparım VL'de. %100. Aşırı iyi kadro oldu. Hop yukarı. Kapı koş. Bzz. Hop Johan Cruyff yemyeşil yolladı. Üf, Şavinga. Nereden çıkarttın o şutu? Bu ablayı kim kötü dedi chatte ya? Biri kötü dedi. Geçildik. Niye açtım ki kaleciyi? Bildiğin kardeş yani Job Bellingham'la. Jude, Job. Ay be. Biri İngiltere 2. liginde oynuyor, biri dünyanın en büyük kulübünde oynuyor. Baksana Şavinga'ya ya. Böyle bir şey yok. Çok sevdim kartı. Adamın dönüşler beni bitirdi. Baksana klası ablamın. Tek. Üf. Job Bellingham. Zayıf ayağı kaç acaba?
Tık. Orada değilim bak. Güm. Oldu 6. Quit de geliyor gibi. Ceza sahası dışına attığın aşırtma için sadece plase şutu mu? Aşırtma vurmuyorum ki. Plase vuruyorum işte. Plase tuşu artı şut, evet. Çıtır kadro. Bunları da deneyeceğiz. İyi geldi. Oynattık kaleyi. Zünk. Oğlum bu ablayı kim nasıl yakalayacak? İhtimal yok ki. İhtimal yok ki yani. Uçak. Yok offside. Hop. Saygı duruşuna geçerim ben bu golü. O gole saygı duruşu. Var mı Zugovelan? Olmaz mı abi dedi. Olmaz mı? Kafama bak nasıl koşuyor. Sen de mi istiyorsun atmak bir şeyler? Evet abi dedi. Ben de istiyorum ya. Ben de istiyorum dedi. Zönk. Oldu bize 5. Dakika daha 29. Umarım draftta kolu kitlemezsin. Öyle bir şey yapmazsın ya. Kolu kitledi herhalde. Neyse muhabbet edelim arkadaşlar. Ne yapalım ya. Üstü eleman. Attığım en estetik gollerden biriydi son dönemde. Bak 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 bak. Hop. Oy, sen nesin ya? Tak. Of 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 of. Bu neymiş be ablam be? Bu neymiş ya? Oynadığım en kötü kadroydu. Yer belli. Türko geldi. Kalede Pop, Renar, Fer... Oo. Düşük Bellingham. Cruyff. Hadi be.
Yok offside. Sırt kontrol Cristiano Ronaldo. Hatırlayanlar. Johan Cruyff. Oradayım. Tek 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 tek. Ah be. Aha. Zünk. Penaltı. Kart hoca. Kart. Nereye vururuz arkadaşlar? Bakalım rakip bizi izliyor mu? Çete bakıyor mu? Sol alt geldi ilk. Yok, sol üstte atladı. Temiz. Ferdinand. O da çok sağlam. Oo, bizde de var diyor bak bir şeyler. Tamam, tanıyor bizi ya. Belo? Neler diyorsun? Şok oldum. Tak. Angel Di Maria. Oldu bize 3. Hop. Şavinga 4. Bu it mi geliyor? Evet. Dostumuzun eline sağlık Berkay. 86-3 mü 87-2 mi? 86-3'ten daha fazla fodder gelir. O yüzden o mantıklı gibi. Özellikle soruyorlar ya presi. O yükseldi mi o? Ben mi yanlış gördüm? Evet. Tak. Gelmedi Zugovela. Zugo Plase yine çıkarttı. Oynattı galiba kaleci bu arada. Oy! Şavinga diyorum sana. Şavinga. Sana Şavinga diyorum. İçinden geçti rakibin. Kimdi o stoper? Bu sefer oynatmadı kaleci. Bayağı bekledim ama. Dalga geçtik adeta da. Bu kadar dalga geçince golü atamıyorsun. Ne oldu? Eyvah, kırmızı yedim. Galiba kırmızı yedik.
Ben ne yaptım ya? Bir omuz vurdum sadece. Vallahi gitti Romero. Ne yapacağız? Bizim Belo'yu stopere atsak böyle. Bonmati ileri giden olsun. Böyle oynayalım ya. Bir orta saha eksik olsun. Hiç oyuncu değişmiyor. Bir koşası gelmedi, fark ettiniz mi Davis'e? Önündeyim ha. Oo, içimden geçti. Ne diyorsun ya? Plasesi yok ki Ronaldinho'nun. Değişik bir deneme. Aşağıda biri gitti. Şavinga kaçırmaz bunları. Asla. O hareket ne? Ya bak içimden geçti. Yedirecek abi. Beki açtık. Niye açtım bu kadar bilmiyorum. Oo, bu da geçtiyse yine derdoyuz. Helal Van der Sar. Kaçtı be. Şavingam nasıl koşuyor ama. Nasıl koşuyor ama belli değil. Hop. Hop. Tertemiz. Oğlum karta bak. Sen dalga geçiyorsun ya. Ya aynen, ikili mücadele sallanmadı. Garip olan o. Ya çektim kaleciyi, bir de kalenin içine soktum. Yukarıya çektim. Daha nereye götüreyim tutman için bro? Şu an ne vursa gol oluyor adam ya. Büyük sıkıntıdayız o yüzden. He, anında 4-4 oldu bak. Aitana. Yakındı. Eyvah. Vallahi yiyorduk. Vallahi şu ağır sunucularda Şavinga hasta etti kendine. Helal olsun.
Şavinga'yı tebrik ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Alayım ödülümü. Altın oyuncu artı premium altın oyuncu. Kazansak ikişer tane atardı bundan. İtalyano stoper. Roma. Mancini. Bu arada herhalde bir 5 tane atardık değil mi? Biraz fazla trolledim. Resor. Bir de ödüllerimiz var. Bu sefer olacak. İtalya'dan açıyoruz. Güzel. İtalya'dan açmak önemli. Highlights kademi 1 ile 6'yı kutlamış. Hoş geldin. Eyvallah. 85 4'ü açalım önce. Yo, 83 20 mi açsak? Bu hiçbir şey atmıyordu ya. Gel bir reis. Baksana tots falan yok. Şuraya bak, 87 attı. Arkası. Arkası da 88. 1, 2, 3 burada. 4. 4 tane walkout attı koskoca paketten. Yazık günah. 85 4 gelsin. Ya yine mi mavi yok? Hadi be abi. Ötekart. Arkası. Ötekart kopya geldi ya. Pop. 86 çarpı 3, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Vereceksin bir tane tots. Az önce geldi. Ha, Payor geldi bu sefer. Vallahi kötü attı.